Settar Tanrıöğen'in sağlık durumu nedeniyle senaryonun değişeceği iddia edilmişti. Yapımcıdan açıklama geldi. Geçtiğimiz günlerde beyin kanaması geçiren, üstüne iki ameliyat olan ve hala yoğun bakımda tutulan Settar Tanrıöğen'in durumunun senaryoyu değiştireceği iddia edilmişti. Kızılcık Şerbeti'nin yapımcısı Faruk Turgut, oyuncusu Aliye Uzunatağan'ın senaryo değişecek açıklamasına cevap verdi. Bildiğiniz üzere birkaç gün önce uzun süredir fırtınalar estiren Kızılcık Şerbeti dizisinin aposu Settar Tanrıöğen'in beyin kanaması geçirdiğini öğrenmiştik. Ameliyata alınan Settar Tanrıöğen'in başarılı ameliyat sonrası ikinci bir operasyon daha geçireceği haberini ise Birsen Altuntaş vermişti. Birsen Altuntaş, Settar Tanrıöğen'in 1,5 saat süren yeni bir ameliyat daha geçirdiğini ve operasyonda beyninde oluşan sıvının alındığını açıkladı. Bir gün sonra her şey yolunda giderse Settar Tanrıöğen'in normal odaya alınacağını duyuran Birsen Altuntaş, usta oyuncunun sevenlerini heyecanlandırmıştı. Fakat durum beklendiği gibi gitmedi. Settar Tanrıöğen normal odaya hala alınamadı. Oyuncudan haber beklenirken diziyle ilgili ilk açıklama da Sönmez karakterini canlandıran Aliye Uzunatağan'dan gelmişti. Kızı ve torunuyla muhabirlere yakalanan Aliye Uzunatağan çok üzgün olduğunu belirttikten sonra Settar'ın dönüşünü bekleyeceğiz, senaryoda değişiklikler olacak deyince ortalık birden karışmıştı. Bu sefer de Kızılcık Şerbeti'nin senaryo gidişatıyla ilgili yapımcı Faruk Turgut'tan açıklama geldi. Oda TV'den Gözde Kadıoğlu'na konuşan Faruk Turgut, senaryo değişikliği iddiasının doğru olmadığını söyledi. Senaryonun normal akışında devam edeceğini belirten Turgut, Settar Tanrıöğen'in pazartesi günü normal odaya çıkmasını beklendiğini, normal odaya çıkmasının ardından süreci takip edeceklerini açıkladı. Ayrıca senaryo ve dizinin geleceğiyle ilgili verilmiş bir karar ya da konuşulmuş bir durum olmadığının ise altını çizdi. Bu arada ise Alev ve Abdullah arasında yaşanacaklar merak konusu olmaya başladı. Dizinin reytinglerdeki başarısı da göz önüne bulundurulduğunda Kızılcık Şerbeti'nin takipçileri hem Settar Tanrıöğen'in sağlığına kavuşmasını hem de sevdikleri dizinin hikayesinin devamını dört gözle bekliyor. Özellikle Alev ve Abdullah karakterleri arasındaki aşk hikayesinde yaşanacak gelişmeler izleyicilerin merakını daha da artırıyor.